Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta mega görevlerimizi yapacağız. Fazla görev geldi. 3. bölümdeyiz. Bu arada size bir tane kutu açalım. Tamam arkadaşlar, böyle hiçbir şey çıkmadı karakter olarak. Lan bir dakika. Ben dükkanı bileyim inşallah. Ya! Bir türlü gelmiyor. Bir türlü koltuğun şeyi ya, yıldız gücü. O parayla geliyordu bana. Onu alacağım ve koltuğumu maksimum yapacağım. Abo. Böyle oldu. <laughs> Bir dakika. Oha. Bir de şurada kapanacak elmas yeri var. Tık diye kapanıyor. Her yerde elmas var. Bekleyin arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Şurada elmas gibi bir yer var. Şey var. Buraya elmas kaplıyor. Ve arkadaşlar şunu açalım. Mega kutu açıldı. Kutu açıldı. Şimdi tek hesaplaşmada göreve girdik. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu kostümler gelecek bana, ben onları hemen deneyeceğim. Denemesem asla olmaz. Fazla bu arada size deneyeceğim. O denemesem olmaz denemeden. İşte bu. Like attınız arkadaşlar. Kazanıp kazanmamam like atma ve abone olmada belirleniyor. Yoksa belirlenmiyor. Kır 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 kır. Oldu mega kutu derim. Kardeşim de bu arada o video çekiyor. Lan kaç ananı falan. Öldük ya. Allah kahretmesin. Şimdi kardeşim de video çekiyor da. Ben bu arada şeyde çekiyorum. Arkadaşlar ses çıkarsa özür dilerim. Geldim arkadaşlar da. Kardeşim de aldım mega kutu Daryl'ı. Çünkü ücretsiz verdiği için. Bugün iki tane verdi. Hatta 3. Bir normal ücretsiz verdi. Bir mega kutu Daryl, bir de mega kutu Daryl'ın aksesuarı. Yani şey emojisi, aksesuar diyorum. Hayır. Kaç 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 kaç. Bizi asla burada çok zor bulurlar.
Geber. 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 İşte bu. Koş koş koş. Bunu da alacağım. Ay ben aldım. Ben onu ben aldım. Kaçın. Ya öldük ya. Geldim arkadaşlar ve şeytan kazandık. Bunun gibi. Şeyler meyve kutu açmıyoruz. Ne meyve kutusu ya, kutu kutu. Daha doğrusu kutu geldi de. Şeyi. Şimdi arkadaşlar Penny ile bir savaş daha kazanacağız. Onda çift hesaplaşma. Belki de çift hesaplaşmayla kazanma görevi var mı? Oha 5 kez. Yuh. Olsun yaparız. Arkamızda 26 kişilik şey var. Oyun dünyası Resul Ağaca. Ha arkadaşlar ailesi var. Bir de arkadaşlar oyun dünyası ailesine katılmak istiyorsanız sadece abone olun yeter. Hadi. Bu maçı kazanacağız. Elimizden geldiği kadar like atın arkadaşlar. Sonra da like atanlar kanalı varsa eğer onlar kanalına eğer bulabilirsem işte yoruma yazın. Onlar kanalına 3 abone getireceğim. Yani bir ben atacağım. Bir benim iki tane daha hesabım var onlara. Tenis kafayı da diyeceğim. Geberin. İşte bu. Hayır. Ya aga be. İlk şey var ya. Mr. P. Ben eski karakterim. Ah keşke şu anda çok güzel olurdu. Şundaki karakterlerim yapılsaydı öf yakardım ortalığı, yakarım yakarım. Ama maalesef. Hayır yenersin, adamsın be. Hayır. Olsun, ikinci olduk. İşte bu be. Bugün <laughs> Baturay. İşte bu. Arkadaşlar TikTok'tan takip edin. G80'de bir tanesi gitmiş. Neden? Neden getiriyorsunuz? N E B N. İşte ben sevmeyenler pardon.
Arkadaşlar en çok Brawl Stars oynanılmıyor, PUBG. PUBG 500 milyon. Brawl Stars ise 100 milyon. Gerçek diyorum ha. İnanmıyorsanız bakın. Hayır! Elfiri'ye bak, kaç! Yenersin adamın dibisin be. Crap. Gel buraya gel. Mega kutu deri. Aga be, kaç kaç. Geber! Geber Nitsa. İşte bu. Birinci olduk ve kazandık. Yes be. Yes, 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 yes. İşte bu. Like attınız arkadaşlar. Hadi be, hadi hadi hadi. Oha be! Altın elbel. Oha. Oha, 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 oha. Biz bunu yeneriz. İşte bu. Yenemeyiz, yenemeyiz. Ama ben içine çekiyordu ki hortumu da. İşte yenildim. Böyle bak. Ya hadi ya, bir kabul etsen. Bir hiç kabul etsen. Eğer bastık kapıyı. Eğer hoppala. O Spike. Arkadaşlar ardı ardına yeni karakterler. Ay siz bitki. Şu bitki kız, bu bitki erkek. Ay El Primocuk seni seviyorum bebeğim. Aa, El Primo beni öldürdü. Spike, Spike. Spike ölüyorsun Spike. Sılık sılık. Ya Spike ben ne yapayım? Böyle. Senin annen aslında Rosa. Baksanıza bu diken. Bu kaktüs. Öyle değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar. Annesi öldü. Bak kötü karakter çıktı bu sefer. Oha, bu niye altında böyle şey var ki?
Ah. Arkadaşlar sıkıştık. Bir yerde kaldım. Bir yerde kaldık. Olamaz. Olamaz. İşte. Büyümek iksiri. Ben alacağım. Be. Alamadım. Bak şimdi onu ben alsaydım ben daha yeni dedim. Vermedim. Ben de öldüm. İşte. Böyle edersin. Bibik. Ef arkadaşlar sıkıldım ben oyundan da. İşte kardeşim biz tek değil de beraber oynayalım. Allah. Bakalım. Ya bak savaştayken çıkıyor ya bu alanda. Yemin ederim bu oyun savaştayken çıkıyor. Arkadaşlar yenildim ya, yenildim. Arkadaş yok ki. Kulüp bakalım. Daha 4 kişi. Aha arkadaşlar kulüp. Aha gel la. Gel. Sıkıldım şuna. Mistik dokun. Üf, arkadaşlar ya bir istek atıyoruz, bu da kabul etmiyor. Neyse biz oynamaya devam edelim. Sonra istek atarız. Gelir. Hadi. Hadi hadi. Yeneriz bu oyunu. Like attıysanız yeneriz. Like attınız yendik. Jackie'yi de yeneriz. Jackie. İşte bu arkadaşlar. Sizin sayenizde. Benim sayemde değil, sizin sayenizde. Sizin iyi oynayıp oynamamanızla kararlanıyor arkadaşlar bu. Siz iyi oynuyorsunuz, biz de kazanıyoruz. Like attığınız için.
Bir de abone olduğunuz için. Abone olan ve like atan kişiler, destekleyen kişiler şey diyor ha. Onların sayesinde oluyor. Ama böyle yetmeyenler de onların da canı sağ olsun. Yani başka ne diyebilirim? Sevmiyorum diyemem. Hadi aldık. Ben geliyorum. Sen bekle. Ben geliyorum. Şimdi dev daha büyük dev. Girme. Bekle arkadaşlar. İşte bu arkadaşlar, kazandık, bitti videoda. Arkadaşlar geldim. Oldu. Az kaldı. Az az. İşte bu. Sonra 500, yani tam 250. Kupa kasacağız. Kasarız ya. Arkadaşlar kupa kasma bölümü için en fazla bir abone. Kupa kasma videosu için bir abone lazım. Eğer bir abone gelmesin asla kupa kasma videosu atmam. Gel lan. Bir de aksesuarı varmış. Aksesuarın yastığı kaçıdır? Benim arkamda. Benim arkamda oyun dünyası ailesi var. Allah Allah. Onlar kim ki? Aksesuarı bile bize işlemez. Arkadaşlar düşünsenize, benim bir tane bana bir kişi abone oluyormuş da Mola kulübüme geliyormuş. Uf, onu çok heyecanlanırım. Zaten var ki iki kişi. İşte buradakilerin hepsi bana abone olmuş ve şeyler kulübüme katılan kişiler. 470. Tamam. 30 kupa. Bak benim kardeşimizi izleyelim. Kardeşimizi izleyeceğim. İstek atayım. İzle. Şey. Bu oyundayken çık ondan. Videoyu zor koyup beni Bakın kim bu, kim kim kim? Baz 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 baz. Arkadaşlar siz de bir bazı denemek istiyorum.
Yakışıklığına bakın ya. Ejderha, ejderha. Bildiğin dinozor bu, dinozor. Ay bakın bakın şurada dinozorlarım, dinozorlar da. Arkadaşlar böyle ya. Şu birisinin çemberini aldığı anda bak kendi kendiliğine doluyor. Bakın bu çember ne işe yarıyorsanız öğrenin diyor. Bak bir de düdüğünü çalıyor. Ejderha nefes atıyor. Bakın şimdi. Şu elindeki şeyi görüyorsunuz değil mi? O onu attığı anda oraya şey de ışınlanıyor. Arkadaşlar şuradaki saniye bakın kaç tane sürecek. Kaç tane de bunların hepsini yok edeceğim. İşte oraya onu atıyor, oraya ışınlanıyor. Gelin arkadaşlar, savunma falan. Saldırı buz baz eller, baz eller 5. İşe bakın, baz eller. Ne? Topida atışı. Topida neymiş acaba? Çok merak ettim. Oo, bunun aksesuar yıldız gücü ne acaba? Çok merak ettim. Çarpı. Çarpı. Çarpılar. Çarpı lan baz. Her karakterde çarpı oluyor. İşe bakın. Neyse arkadaşlar, biz oyunumuza devam edelim. Bu arada 18 dakika olmuş. Ben hep bugün 30 dakika çekeceğiz. 30 dakika. Gel lan buraya. Hadi hadi. Böyle bunu. Arkadaşlar en çok hangisi nasıl?
Hep arkadaşlar bu böyle bir bölsem bir desem de böyle isim yok ki. Sizi videosuz bırakmak istemiyorum. Kısa video çekmeyi istemiyorum. Bir de arkadaşlar, sıkılsam da oyundan sizin için çekeceğim. Hadi gidelim. Hadi be. Benim YouTube kanalı arkadaşlarımın YouTube kanalı da var bazıları. Yani Tekin'in ismi o benim kuzen, işte benim kuzenimin süt kardeşini Meliha Taksim'e abone olun. İşte iki tane var. Biri Tenis Kafe'ye abone olun. Bir Brawl Talk diye benim bir tane arkadaşım var, sınıf arkadaşım, onun kanalına. Bir de kuzenim bir tane daha var işte. İsmi de herhalde kuzenim, tam bilmiyorum işte ben. İsmi Muhammed Craft Muhammed işte. Craft Muhammed Emin. Craft Emin ya da Craft Muhammed Emin. İşte ikisinden birisi arkadaşlar. Aç, öldürürüz öldürürüz, hadi hadi. Bak Minecraft Pro'lar. İşte onları siz biliyorsunuzdur. Zaten onlar ünlüdür, ünlü. Benim dediğim şeylere abone olursunuz. Ha bir de Kadir. Kadir'in oyun dünyası. Kurt Leon resmi gibi. Ha kendinin resmi var. İşte o da benim kuzenim. 7 abonesi falan var en fazla. Ben öyle biliyorum. İşte. Sonra kim var kim var? Aklıma gelsin arkadaşlar, size de söyleyeyim. Ha kardeşim var. Selim Ağaca iki tane var. Biri annemin telefonundan, biri kendisinin tabletinden. İşte arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm ya, birden açamadım, iyi ki öldüm. Öldüm. Kim kazandı? Biz bence. Ya! Nasıl biz olamayız ya? Aga be. Çok iyiydi be. Mükemmel, bayıldım arkadaşlar. Hadi. Neyse arkadaşlar, bu da videoyu bitirmek üzereyim. Roza'nın görevini yapmayacağım. Onu ben sonra yapacağım işte. Ve arkadaşlar güç ligini alamadım. Belki öbür videoda alırım. Eğer bir abone çoğalırsa kupa kasacağım. Tabii bu 450 ya, 400 500 ya. Sonra 400 750'ye kadar. 4000 işte. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Bay bay.